İşte <clears throat> bizim çatının üstüne doğru cetvel şeklinde gelen parlak ışık şu anda gökyüzünde görülen bu parlak nesne, uydu, yıldız her neyse buradan düzgün cetvel gibi bir ışık bizim bu çatının üzerine geldi. on on beş saniye sonra camın önüne insan büyüklüğünde bele kadar görünen bir insan görüntüsünde bir bulut geldi. Onu da ayrıca kalemle çizip bu video kaydına ek olarak yayınlayacağım. Bu nesne neyse düzgün cetvel gibi ışık bu nesneden geldi. Bu gökyüzündeki nesne ya da yıldız, uydu her neyse oradan geldi. Ve açık olan bu tek camdan dışarı o insan şeklindeki buluta baktığım on beş yirmi saniye sonra da tekrar geldiği bu gökyüzünde görülen ışık küresine çekildi o gelen ışık.